Bir baat सुना करो। Nihayet gördüğünüz gibi iftar soframızı kurduk. Birazdan inşallah ezan okunacak. Orucumuzu açacağız. Heyecanlıyız. Neler neler var ondan bahsedeyim. Bu deyvalle ben yaptım. Pakora ben yaptım. Rana gelirken şöyle fruit chaat aldı. Yani meyve salatası gibi bir şey. Şöyle gördüğünüz gibi böreklerimiz var. Yukarıdan biryani geldi. Tabii ki de olmazsa olmazımız hurma. Burada göstereyim şöyle. Şerbet yaptık. Selamünaleyküm, günaydın hepinize. Merhabalar. Evet, bu gece ilk sahurumuz olacak. O yüzden saat şu anda 3:55, şöyle göstereyim. Rana da daha yeni geldi, o uyandırdı beni. Bir saat önce gelecek bundan sonra, onun da biraz saati farklılaştı. Bir saat önce evde olacak, sahurdan önce. Şimdi beraber sahur yapacağız.
Hmm.
İlk sahur bayağı bir heyecanlı oluyor. Hala gözlerim kapalı.
<laughs>
Ay Allah ya.
Hmm. Bu.
Neyse işte burada hemen hamurumu çıkardım. Yoğurt aldık. Yoğurt aldın mı?
Hmm.
Yoğurt aldık. Burada Pakistan'da yoğurtla beraber yapıyorlar şeyi, sahuru. İçerisine şey atıp, şeker atıp, bir de prata yapıp onunla beraber yiyorlar. Çok güzel oluyor ama gerçekten. İsterseniz bir defa siz de deneyin. Çocuklar hala uyuyorlar. Çocukları da artık saat 5'ten sonra uyandıracağım. Çünkü onların da okul saati değişti. Artık saat 7'de okulda olacaklar. Ve 11'de eve gelecekler. Ramazan boyunca bu böyle olacakmış. Okuldan mesaj geldi. O yüzden onları da biz bir sahurumuzu yapalım. Ondan sonra onları da uyandıracağım. Uyumadan önce şöyle hamurumu yoğurmuştum. Zorluk olmasın diye. Öyle ilk sahur heyecanlıyız. Bakalım bugünkü orucumuz nasıl geçecek? Şimdi tutacağımız olan oruç. İnşallah güzel ve serin geçer. Dün hava çok serindi. Güzeldi yani. Şunu şöyle çeviriyorsunuz hemen.
Bu arada kimse böyle sordum. Yani bu hamur hangi hamur? Un.
Bu bildiğimiz beyaz unun içerisine bir iki kaşık tuz atıyorsunuz. Ondan sonra yoğuruyorsunuz. Bunun içine herhangi bir şey ben atmıyorum, kullanmıyorum.
Yok yok, bu her yerde bulamıyoruz biliyorum.
Türkiye'de daha da çok beyaz hamurlar var.
Her yerde beyaz.
O kek börek hamuru.
Evet.
Yani bu Pakistan'daki kek börek hamuru değil.
Hmm.
Nasıl anlatsam şimdi? Ben daha önce de videomda söyledim.
Bunun içinde o şeyler çıkarıyorlar. Bu beyaz.
Bu bildiğimiz buğday. Beyaz böyle buğday. Bunu öğütüyorlar.
Ondan sonra hmm.
Un haline getiriyorlar.
Hmm.
Şöyle göstereyim. Bugün prata yaparken de izleyin beni. Bir de ben mercimek yemeği yapmıştım. O var. İstersek yumurta da yapabiliriz ama yağlı bir şey yersen çok susuyor insan. Ben genelde sahurda çok fazla bir şey yemiyorum.
Hmm.
Çünkü ben açlığa dayanıyorum ama susuzluğa dayanmak zor oluyor. Bakın görüyorsunuz kabarmaya başladı. Şöyle. Şöyle pratamız hazır. Şimdi bizler sahurumuzu yapmak için oturduk. Burada mercimek yemeğimi ısıttım. Burada pratalarım var. Şimdi yoğurdu da getireceğim. Burada da su bardakları koydum. Bol su içelim diye. Yani Pakistan'da insanlar sadece bu kadar şeyler yiyorlar. Hatta yumurta falan kaynatmıyorlar, yemiyorlar hiçbir şekilde. Sadece evde ne yemek yaptıysa onu ısıtıyor. Bir de yanına yoğurt alıyorlar. Yalan mı Rana? Yani ben her yerde bu şekilde baktım. İsterseler yumurta omlet yapıyorlar. Yani onun dışında hiçbir hazırlık falan olmuyor. Bizim Türkiye'de biliyorsunuz börektir, odur, şudur, budur maşallah. Türkiye'nin bu konusu gerçekten de çok zengin. Kahvaltı konusunda Türkiye birinci önde. Değil mi? Rana da çok seviyor böreği, poğaçayı falan. Seviyor musun? Şimdi olsa yer miydin çayın yanında?
Hayır.
<laughs> Neden?
Yani böyle kahvaltı istiyorum.
Tamam, afiyet olsun.
Sana da. Evet, şimdi Neslihan burada namaz kılıyor. Ben camiye gideceğim şimdi. Kızlar burada uyuyorlar. Hiçbir şey gözükmüyor. Kızlar uyuyorlar. Ben camiye gidiyorum.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın arkadaşlar.
Hepinize günaydın.
Hepinize günaydın. Günaydın Muhammed Emre.
Hepinize. Hepinize günaydın.
Evet, benim miniklerim uyandılar. Ben uyandırdım onları. Şu anda saat 6'ya 15 dakika var. Ve kahvaltı hazırlayacağım hemen çocuklara. Çay prata yiyorlar zaten. En çok severek de onu yiyorlar. Çay prata hazırlayacağım. Kahvaltılarını yaptıracağım. Ondan sonra ellerini yüzlerini yıkatacağım. Saçlarını tarayacağım. Dişlerini fırçalatacağım. Güzelce üstlerini giydireceğim. Okula göndereceğim miniklerimi. Az önce de bahsetmiştim çocukların okul saati değişti diye. Ondan sonra beslenme kutularına şey koymayı düşünüyorum. Dilimli ekmek, bir de yanına omlet yapacağım. Öyle. Muhammed Emre, sen nasılsın? Muhammed Emre. Nasılsın? Nasılsın? Sabah sabah ne bakıyorlar burada? Esselatu vesselamu aleyka ya Habiballah. Böyle İslami şeyler bakıyorlar benim çocuklarım. Aferin. İlk önce tabii ki de Sure Rahman. Ondan sonra bu gibi İslamik şeyler çocukların anlayabileceği dilden tabii ki de. Çocukların saçlarına bakın. Hadi o zaman ben kahvaltı şimdi getiriyorum. Kahvaltı yapın ve hazırlanın okul için. Saat 7'de okulda olmanız lazım. Saat 11'de de eve geleceksiniz. Saat 1'de de kursa gideceksiniz. Kurs saati de değişti. Normalde saat 4'te gidiyorlardı ama bundan sonra 1'de gidip 2'de gelecek. Şimdi bizler kahvaltımızı yaptık. Ben çocukların kitaplarını falan baktım yeniden. Çünkü normalde hep kaybediyorlar. Birisi oluyor, birisi olmuyor. Hazırladım çocukları. Muhammed Emre'yi uyuttum. Benim elimi tut diyor. Firoza abi at bakro ben. Abi hadi hazır. Şimdi okula doğru geçiyoruz. Çocukların beslenme çantalarına şey de koydum. Beslenme kutularına yumurta vesaire koydum. Ondan sonra dilimli ekmek zaten bahsetmiştim. Hadi bakalım o zaman geçelim. Ay bu arada her yeri salladım ya. Çocuklar elimi tutuyor, diğer elim boş değil. Evet, ben çocukları bıraktım geldim. Bu arada Ariç Fatma gayet mutluydu bugün. Onu görünce ben daha da mutlu oldum. Firoze de öyle gülüyordu. İçeriye o şekilde gönderdim. Normalde hep hani mutsuz bir şekilde oluyorlar içeri giderken ya da ne bileyim hani yüzlerini şey yapıyorlar, hani üzgünmüş gibi yapıyorlar ki annem bizi okula göndermesin de bizi eve getirsin diye, ama bugün gayet mutlu gittiler hamdolsun.
Öyle şimdi ben de birazcık dinlenmek istiyorum. Zaten saat 11'de yine onları almaya gideceğim. Şu anda saat 7.30. 3,5 saat sonra yeniden uyanıp çocukları almaya gideceğim. Ondan sonra onları alıp yemek yedireceğim. Yemek yedirdikten sonra evi toparlayacağım. Bulaşıkları yıkayacağım. Birkaç işim var, onları halledeceğim. İftar hazırlıkları başlayacak zaten ondan sonra, biliyorsunuz tabii ki de. O yüzden biraz dinlenmem lazım benim. Hazır Muhammed Emre de uyuyorken. Ben gidiyorum dinlenmeye. Şimdi çocuklar çoktan geldiler. Uyandık. Çocuklar yemeklerini yediler. Şimdi iftarlık bir şeyler almaya gidiyorum. Sebzeciden patates alacağım. Bu gibi şeyler alacağım. Çünkü evde yapacağım ya iftara hazırlık, o yüzden. Rabi yengeler de benimle beraber gidiyor. Çünkü onlar da yemek falan yapacaklar. Gel Ene. <laughs> Rabi yenge ve Sabah da gidiyorlar. Onlar da yemek yapacaklar ve iftara hazırlık yapacaklar. Ben yemek yapmayacağım tabii ki de. Hadi o zaman gidelim hiç durmadan. Şimdi neler aldım hemen bahsetmek istiyorum. Şöyle havuç aldım, çocuklar yemek istiyormuş. Böyle ellerinde tutup. Limon aldım. Böyle patlıcan aldım, patates aldım, maydanoz aldım. Ondan sonra sivri biber aldım. Pakora yapacağım için patates atıyorlar onun içerisine. Bir de isterseniz patlıcan da ekleyebiliyorsunuz. O yüzden patlıcan vesaire de aldım. Şimdi yoğurt alacağım eve giderken. Deybali yapacağım. Evde balelerim var zaten. Onun içerisine de soğan, domates vesaire giriyor. Eve gidince size göstereceğim. Onun dışında Rabi yenge alıyor. Bugün çok kalabalık. Ramazan'ın ilk günü biliyorsunuz. O yüzden herkes bir telaş içerisinde. İftara hazırlık telaşı. Ben geldiğim gibi gerçekten de hiç durmadım. İşlere başladım. Hemen göstereyim. Deybalemin içine şunlar giriyor. Şunların adını hiçbir şekilde bilmiyorum. Türkiye'de ne deniyor? Burada böyle ince ince patates doğrayıp bunları haşlamıştım. Çünkü o da deybalenin içine giriyor. Bu ince ince doğradığım domates ve soğanlar da deybalenin içerisine giriyor. Bu da pakora için yaptığım şey. İnce ince patates doğradım, soğan doğradım, maydanoz doğradım. Bir de patlıcan doğradım ince ince. Mısır ununu üstüne ekledim ve güzelce su atıp karıştırdım. Şöyle görüyorsunuz. Bu şekilde bir kıvam olması lazım. Muhammed Emre dışarıya gitmiş. Onu söylüyor Fatma. Onun dışında Rana dışarıdan samosa falan alacak gelirken. Bir de fruit chaat, yani meyve salatası gibi bir şey alacak. Aslında meyve salatasını evde yapacaktım ama burada bizim markette çok pahalıya veriyorlar meyveleri. O yüzden o dışarıdan alacak. Burada da görüyorsunuz yağ ısındı. Şimdi size nasıl yaptığımı göstereceğim. Bay Kubuto. Şöyle bir kaşık alıyorsunuz. Şöyle bir şey göstereyim size. Firoza bay bay. Şöyle göstereyim. Bismillahirrahmanirrahim.
Nana arayıp biçiyor. Şöyle. Piçi. Şöyle görüyorsunuz zaten. Hemencecik kızarmaya başladı. Bakın. Şöyle bir şey olacak. Tuzunu, acısını falan tutturdum mu tutturamadım mı hiçbir şekilde bilmiyorum. Bakacağız, göreceğiz. Şerbetim kaldı. Onun dışında hurmalarımı yıkayıp dolaba koydum. Göstermeye devam edeceğim size. Bir batsın Nihayet gördüğünüz gibi iftar soframızı kurduk. Birazdan inşallah ezan okunacak. Orucumuzu açacağız. Heyecanlıyız. Neler neler var ondan bahsedeyim. Bu deyvalle ben yaptım. Pakora ben yaptım. Rana gelirken şöyle fruit chart aldı. Yani meyve salatası gibi bir şey. Şöyle gördüğünüz gibi böreklerimiz var. Yukarıdan biryani geldi. Tabii ki de olmazsa olmazımız hurma. Burada göstereyim şöyle. Şerbet yaptık. Onun dışında bu da yine yukarıdan geldi. Ve o da yine yukarıdan geldi. Soframız şenlendi. Çok da güzel bir sofra kurmuş olduk.
Bu sadece böyle bir şey oluyoruz. Bu sadece oruç açmak için.
Bunları biz sadece oruç açıyoruz. Oruç açtıktan sonra
Burada bütün Pakistan'da böyle oluyoruz. Ondan sonra yemek sonra yiyorlar.
İlk önce oruç açmak için bu gibi şeyler burada yeniliyor. İsterseniz Suudi Arabia'ya gidin. Orada da öyle. O şekilde. Hurmayla böyle küçük küçük şeylerle açıyorlar.
Yok yok, biz bu yiyoruz. Böyle şeyler. Böyle şeyler başka Türkiye'de değil.
Her şey çok güzel gözüküyor gerçekten.
Yok, Türkiye'de olmuyoruz böyle.
Türkiye'de olmuyor. Türkiye'de normal sofra kuruyorsunuz. Yemeğinizi yiyorsunuz. Burada yemek daha sonra yeniliyor. Ekmek pişirilip ya da hangi yemeği yaptıysanız. Böyle. Bence çok güzel oldu her şey. Vlogumuzu artık kapatalım mı? Şimdi kaç dakika kaldı açmamıza orucu?
2-3 dakika veya.
2-3 dakika kaldı en fazla. Hepinize tekrardan hayırlı Ramazanlar diliyorum. Şimdi biz de orucumuzu açacağız. Rabbim hepimizin tuttuğu oruçları, ettiği duaları, kıldığı namazları kabul eylesin. Yarınki vlogda inşallah tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.
Bu arada nasıl buldun? Güzel güzel değil.
Videomuzu nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Farklı mıydı? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye. Bye bye.